Basın emekçileri ve değerli arkadaşlarım, sizlere önce Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak, il örgütü olarak ve devletin bir partisi olarak, devleti kuran bir parti olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2 gündür yerel basında dikkatle izlediğim haberleri çok esefle üzülüyorum ve şahsen bir mevkidaşıma yakışmayacak, AK Parti il başkanına yakışmayacak ya da herhangi bir siyasi parti il başkanına yakışmayacak sözleri duyduğumda bir siyasi parti ağırlığını taşımadığını bir kere daha kendisini buradan saygıyı, sevgiyi unutmamasını tavsiye ederim. Değerli arkadaşlarım, maalesef ülkemizde bugün kamu kurumu diye devlet kurumları bitirildi. 2024 seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olan ve 413 belediye başkanlığını teslim alan Cumhuriyet Halk Partisi başarılarını belediyelerde kamuya yani halka hizmet vererek bir kere daha gösterdi. İlimizde ise Sayın Belediye Başkanımız Ali Orkun Ercengiz Başkanlığında 11 yıldır ilimize hizmet verilmektedir. Ve milyonlarca borcu ödeyerek ve arkasından halkımıza hem sosyal konularda hem doğa güzellikleri konusunda hem altyapı konusunda her türlü şehrimize hizmet ederek ve hiçbir koşulda su sorunu dahi yaşatmayan, su sorunu dahi olmayan bu kadar kuraklık geçmesine rağmen ilimizde yaşanmayan bir sorunu AK Parti İl Başkanı kardeşimiz varmış gibi göstererek dünkü canlı olarak yaptığı basın açıklamasını izledim. Bir öneri değil, bir linç politikasıdır. Bizim gibi siyasi partiler çekişmeden, linç politikalarından bağımsız, halkına hizmet etmek için uğraşan, dini, cinsi, mezhebi ne olursa olsun, o partili bu partili demeden hizmet etmektir ve Sayın Belediye Başkanım da 11 yıldır bu hizmeti başarıyla götürmektedir ve onun karşılığını da halk tarafından girdiği 3. seçimde de almıştır. Biz diyoruz ki bütün partili kardeşlerimi, bütün parti başkanlarını önce yerelde, Daha sağlıklı, daha halkımıza hizmet eden, halkımızı öncülük eden davranışlarda bulunmayı davet ediyorum. Ülkemizin hali belli. Eğer bir hırsızlık, yolsuzluk, soysuzluk ve insanları hizmetten alıkoymayı arıyorlarsa bugün bizim belediye başkanlarımızı zindanlara tıkan ve zindanları kapatan o zihniyeti sormaları gerekir. Yani kendi zihniyetlerini sorgulamaları gerekir. Ve hizmet edildiği için de halkın memnuniyeti bugün yapılan anketlerde %65'lere çıkmış ama bu hazımsızlık çok küçük de olsa ilimizde bir takım arkadaşlarımızı rahatsız etmektedir. Ben diyorum ki Sayın Belediye Başkanı canlı yayında oturumunu gerçekleştirmiştir ve kendisini huzurunuzda başarılarının devamını diliyorum ve diğer AK Parti İl Başkanı kardeşimi de bıraksın bu tip sataşmaları, Burdur halkının hizmet yoluna baksın, devleti yönettikleri için görevlerini yerine getirmeyi tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.